Ben döndüm. LEGO Marvel Super Heroes'a hoş geldiniz sayın seyirciler. Arkanıza yaslanın. Uzun bir maceraya hazır olun. Kaptanınız Fehmi Talha Doğan. Bugün sizlere çok güzel bir video getirdim. Aynen öyle. Dünyanın en iyi girişini yaptım. Evet öyle. İki haftanın bir aranın ardından üniversitenin sonuçları açıklanması falan filanın ardından I am back ve hiç olmadığım kadar hazırım. Şimdi Lego'muza geri döndük. Çok istediğimiz Lego'muza geri döndük. Bu arada bunlar olurken ki kanala sahip çıkan Ahmet'le Berkan'a, ikisi de aynı çocuk, teşekkür ediyorum. Kendilerini çok öpüyorum. Her yani kanala sahip çıktığı için. Neyse. Şimdi biz onları bırakalım. Asıl oyunumuza dönelim. Lego'muz. Yorumlarda Iron Man'le seriyi bitirdi diye yazanlar olmuş. Gerçekten üzüldüm. Çok üzdü yani. Bayağı üzdü. Çok fena. Ama uçan başka yaratık yok. Ay, bana dava açacaklar bunları yaratık dediğimde. Şimdi bak. Başka uçan ne var? Thor var. Tamam, Thor oynayalım. Ben razıyım. Bir arkadaşımız, bir dakika, adını söyleyeceğime söz vermiştim. Bir dakika bekleyin. Ve sabahtan beri yardım edin diyorum 1355 aboneye. <laughs> Dedim ki hani bana nasıl neler yapacağım konusunda yardım edin. Hiçbirinizden tık yok. Adam akıllı bir şey söyleyen yok. O yüzden şimdi bakalım o arkadaşımız ne demiş. Onun dediğini yapacağım. Bu video bölümü ondan oluşacak. Bir saniye beklerseniz. Bir dakika. Heh, burada. Şimdi kendileri, bakıyorum adına. Burak Uluat diye bir arkadaşımız demiş ki abi özgürlük anıttaki tako yerine gir, orayı tamamlayınca 1 milyon para veriyormuş. Sonra Shield'a dön diyor. Bu paralarla diyor iki katını alman için Deadpool'un odasına gir. 1 milyon alacağım bir şey varmış, onu al diyor. Ben de tamam dedim. Çok teşekkür ettim kendilerine. Ve şu an onu yapacağız. Aynen öyle. Özgürlük anıtı nerede? Değil mi? Mantıklı bir soru. Özgürlük anıtı nerededir? Şimdi özgürlük neye benziyor?
Heh, buldum. Taco yeri. Direkt TP'de mi? Mantıklı. Liberty. Uy, İngilizce. Şöyle dönelim. Genişleyelim. Şurada taco yeri varmış. Öyle diyorlar. Nerede taco yeri? Şurada. Heh. Şurada bir yerde. Hatta tam karşıma çıktı.
Check it out. It's, what's his name?
Girdik. Hazır olun. Kemerlerinizi bağlayın. Koltuklarınızı dik duruma getirin. Çünkü hiç şakam yok. Evet. Ne yapıyoruz? Bölüm başladı. Evet. Para var. Toplayalım. Süre yok. Gördüğüm kadarıyla. Bunları toplayacağız.
You should be able to move certain objects with your powers.
Evet. Yaptım. Aferin bana. 1 milyon para toplamamız gerekiyor gibi geliyor. Aynen. Fazla fazla para veriyor evet burada. Öyle bir şey var. Tamam, devam edelim. Daha az kaldı. Şunları bir yapalım. Ve go. Tamam ya, bir şey kalmadı. 100 bine ulaştık şimdi. Şimdi ben Thor'a ha zaten otomatik karakterle vermiş. Şuraya bunları döndü. Niye olmuyor? Bir dakika. Bir dakika ya. O zaman başka bir şey yapacağız. Bedava para yani şu an. Bu lan. Hem toplayıp para kazanıyorsun hem yıkıp. Çok zevkli bir. Oradaki jip mi? O güzelmiş. Ama bence daha hızlı para kazanmanın bir yolu olması lazım. Bu kadar sanmıyorum yetebileceğini. Sanmıyorum. Evet. Abicim daha çok var. Çok hani yani. Matematiğime göre daha bayağı var. Tamam. Bunları anladım. Şimdi sen bana Toka yerine git demişsin ya kardeş. O söyleyen kardeş. Ha bunu. Ha manyak mı öyle oğlum? L Go. Galiba. E böyle. Ha.
Ha, evet. Çok mantıklı. Dur. Şöyle. Ha. Ha. Dur. Dur. Sakin ol. Şşş, oğlum. Ha.
You should be able to use your power cosmic here.
Galiba yapıyorum. Kullanıyorum. Oluyor bir şey. Ve çok mantıklı. Gerçekten o kadar mantıklı ki şu an yani mantık aktı. Bir şey kalmadı. Hı. Şunu şuraya yerleştirebiliriz. Evet, becerelim. Çarpılma. Az. Lan! Bak. Şöyle yavaş, sakin. <laughs> Şöyle sol. Şşş. Baş. Bırakıyorum, istifa. Abi şunun zor bir şey ol. Abi bunlar nasıl olduysa bunun da olması gerekmiyor mu? Bir dakika ya, ben şu... Bir dakika ya, olması lazım abi. Abdestsiz misin lan? Abi yapamıyor. Beceriksiz. Abi şu an... Şşş, biliyorum izleyenler şu an çok... Of ya başardık. Evet. Evet, tebrik ediyoruz. Başarılı devam ediyoruz. Yemini sevdiğimi. Tamam, bir şey kalmadı diyecektim. Nereleri çıkıyor lan bu oyun? Evet. Tamam, o abi gelecek mi? Gelemeyecek. Çünkü uçamıyor. O zaman sana bir şeyler yapmam lazım. Mantık akıyor değil mi? Evet. Bu bölüm neymiş lan? Ya bana takoya git dediğinde ben bunları beklemiyordum. Ben direkt 1000 lirayı verip çıkacak diye bekliyordum yani. Bu ne abi? Böyle bölüm mü olur? Beynim eridi.
Yani 1000 lirayı topla bir şekilde diyorlar ama nasıl olacağını söylemiyorlar. Çok mantıklı. Mantıklı. Vallahi mantıklı. Ne? Aa. Aa. Neler oluyor? Bak şurada bir şey var. Can veriyor bana bir ne gibi? Sevgili miyiz ne gibi? Ben sana bunu kıracağız abi. Hadi az kaldı. Yarısı neredeyse bitti hadi. Kır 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 kır, çok ya çok. Tamam ya biraz çözdüm. Kır kır abi, çok yukarı çıkmış. Az kaldı az. Bir şey kaldı. Ya gelsene buraya magneto bozuntusu. Ay şey. Dur. Gel abi. Valla. Oh. Ben burada pişeyim. Siz orada havuza girin. Hı. Ver ver. Ver gücü ver. Bas bas. Kara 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 kara. Bu muydu? Ne oldu ya? Lan. Tövbe bismillah. Ne yapıyoruz biz? Bir şey anladıysam ne olayım ya? Niye buradayız? Hani Lego'nun 50. bölüm böyle olmak zorunda mıydı? Telekinesis diyor. Telekinesis ne telekinesis? Daha neyin telekinesis? Yani para benim olsa uf, zengin olurum ben. Neyi lan? Ha kıracağız bunları. Pardon. Pardon. Buraya da müzik ekleyelim ne zevkli olacaktı. Hı. Tövbe bismillah. Bu ne lan? Oyun bir mantık akıyor oyundan, bir mantık akıyor, anlatamıyorum sana. Gel gel. Çok mantıklı bir oyun. Ben her şeyi kırıyorum abi. Ben bunu anladım. Kır. Kır kır kır, hiç uğraşma. Abi şu an Goblin olacaktı var ya. Uf, ne kırardım ya. Baksanıza abi çok iyi para geliyor. Oh mis. Taco'na da sana da. Evet, taco yerim olur mu? Kırıyorum abi onları.
Bak bak. İyi para geliyor. Baksanıza. Şaka maka 600 bini bulduk. Az kaldı. Dayanın aboneler. <laughs> Ölmeyin. Terk etmeyin videoyu. Az kaldı. Çok iyi, 610 bin. Güzel gidiyoruz. 620 bin. Başaracağız. Heh, vur. Çok iyi, çok iyi. Her yeri kıracağım ben anladım. Çok iyi gidiyorum ya. Amacım ne bilmiyorum yani. Niye böyle bir şey yapıyorum yani? Amaçsız. Gerçi bunların ikisi de biri Galactus, biri Doom. Ne bekliyorsun ki ya? Ne yapsın yani? Şu an çözdüm biliyor musun? Ya aydınlandım şu an. Ha. Hadi bir şey kalmadı. Yaptık neredeyse. Ha. Ha, biliyordum böyle olacağını. Ama tabii <laughs> bunu bilmiyordum. Salak sen hala burada mısın? Gel bakayım. Olay çok basit bak. Olayı çok iyi anladım ben. Şimdi bu da mal, o da mal. İkisi de mal. Bak. Oğlum ikiniz de şurada durmanız lazım. Ya. Zor bir şey değil ki ya bu da. Yapma açısı kaldırdı. Sen yakın çıkıyorsun. Kaldırdı ya. Allah seni kahretsin. Zor değilmiş değil mi? Allah'ım ne bu. Bas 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 çalıştır. Gerizekalı Galactus. Ha. Evet. O da yok oluyor zaten. Tabii çok mantıklı. Gir gir. Evet. Abi çektik de ne olduğunu bari göster be. Vallahi evet. Zor bir şey olmasa gerek. Abi biz onu çektik de ne oldu? Niye çektik? Neden çektik? Anladın? Motorbike School açıldı. Gördüğüm kadarıyla.
Evet. Ben size söyleyeyim mi? Bu map çok böyle değişik bir map ha. Her şeyden sen yok lan. Bayağı malca bir mapmış. Kır her şeyi gitsin. Abi çok zevkli. Aa herif yeri var. <laughs> Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Abi o neydi ya? Aa küçük şey. Biz bayağı şu an ülkeyi parçalıyoruz lan. Halkı çağırsalardı keşke. Hadi az kaldı. 700 bine ulaştık abi. Bir şeycik kaldı. Ben inanıyorum ki yapacağız bunu. Bugün bitireceğiz bunu. Hadi bakalım. Ne yapıyor lan? Aa kafası koptu. Delirtmeyin lan beni. Bilmiyorum. Elektrik. Bu galiba bu kadar. Şurada şunu da yapayım da kaç mı veriyor? Baksana bu da yukarı veriyor. Şuna binilmiyor galiba. Hayır. Bilinmeyen şeyi biz kırarız. Biz de adettendir. Değilmiş. Adetten falan değilmiş. Abi bu motor çok güzeldi ya. Vallahi çok eğlendim ben o motor üzerinde. Aa yine dolmuş. Çok iyi. Ama bunu biliyor muyum? Bu da parçalar abi. Mantıklı olarak. Baksanıza. Şu an oyunun hilesini buldum. Çok mutluyum. Bu da patlıyor mu olsun? Oyunun hilesi yani. Abi bir dakika, onlarla ben çok şeyler yapabilirim ya. Bir dakika gelsene. Yürü yürü. Bak bak bekleyin, bakın neler yapacağım şimdi. Bunları parçalayayım mı şöyle? Şöyle. Hayır. Allah seni kahretsin. Az bir şey kaldı. 732 binde yaptığımıza göre bir şey kalmamış olması lazım. Aa çok iyi, bu ateş de benziyor. Gelsin paracıklar. Allahu Ekber. Aa bu çok iyi bir araba. Bu gerçekte var mı acaba?
Tek tek tek. Allah. Evet. Neredeyse 1000 oldu. Bayağısını topladık. Ben size söyleyeyim, diğer türlü bitmezdi ha. İyi ki bunu düşünmüşüm. Yani görmüşüm. Hayal etmişim. Hep de ona vuruyoruz ya. Evet. Başka ne yapacağız burada? Abi suya değil de patlamasın. Sprey burada, sprey. Hadi abi az kaldı, bir şey kalmadı ya. Zorla zorla ele gir. Bir şey kalmadı var ya, bitti. Hayır. Çıkar, çıkar, çıkar. Başka neler var? Düşünüyorum, şuralar. Abi ne görevmiş be. Yıkmak, dökmek bizim işimiz. Hadi parça Allah sizi. Gel gel, bir şey daha buldum. Zaten bir şey kalmadı. Son 70.000 falan, 65.000 falan kaldı. Bu ne? Bu mu? Hadi ben bunu dedim ama. Sonra bunu da böyle çıkarım ki ya, nedir ya? Abi hadi son 10.000, hadi son 10.000'e geldik. Hadi 8.000. Bitiyor. Dayanın abone ver. Bir şey kalmadı. Harry Potter'da parçaladık bizi. Bitti. Bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bitirdik kardeşim. Bu kadar basit. Union Jack'i açtık. Daha ne yapayım? Paraya bak, zenginiz. I am Tony Montana. I am Godfather. Artık aklınıza şeyhlerden hangisi geliyorsa o. Arap babalar. Meksikalı uyuşturucu tüccarları. Hangisi?
Kim kardeşime kadar geliyor. O zaman bugünlük videoyu bitirelim ki neden? Neden diyeceksin şimdi, aa sesini duyar gibiyim. Şu yüzden. Bu parayı neye harcayayım? Hani adam akıllı neye vereyim? Bunu videonun altına yorum olarak yazın. Uzun bir aranın ardından like patlaması istiyorum lütfen. Yani eğer like patlaması görmezsem anlayacağım ki Lego'yu artık istemiyorsunuz. Like'ınızı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık videolar daha sık gelecek. Bütün çoğu problemi hallettim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorum. Görüşürüz.